Şimdi ben çıkacağım bu odadan Cihan. Bu bir veda değil.
Değil.
Yine zoru seçmek değil.
Değil. Sen bu odaya tekrar döneceksin. Zor olacak. Ama döneceksin. Hala. Çünkü sen benim karımsın. Biz gene zor günler göreceğiz. Belki daha zorlarını. Ama sen benim, benim yanımda olacaksın. Çünkü sen benim nefesimsin.
Gün bizim, güneş bizim, göğsümüze ateş bizim, el ele olduğumuz o gün gülmek bizim. Dün bizim, yarın bizim, yana yana sevmek bizim, hasrete
Üstünü örtmeyi unutma.
Sen bu kanepede yatma artık.
vurduğumuz göz yürek bizim.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.